Bugün Çaymer'deyiz. Çaymer, Çayeli ilçesinde bulunan Çay Araştırma Merkezi, Rize Ticaret Borsası tarafından oluşturan merkezde bugün sağ olsun Çaymer'in müdürü Teoman Bey bugün bizleri ağırladı ve çay çiçeğinden yapılan çayı haber yapacağız. Ben de burada ilk kez içtim. Farklı bir tadı var, güzel bir tadı var ve bu az miktarda üretiliyor. Evet. Şimdi bunun nasıl üretildiğini arkadaşımız Muhammed Bey'den bilgileri alacağız. Evet, bir önce bir tanıyalım sizi.
İsmim Muhammed Çomoğlu, Çaymer'de Ar-Ge yöneticisi olarak çalışıyorum. Biliyorsunuz ki çay bitkisi yılda bir kez 3. sürgün sonunda sonbahar ayında çay çiçeğini açıyor. Açmış olan çay çiçeklerini mustahsillerimiz tarafından toplanıyor, tesisimize getiriliyor. Tesisimize getirilen çay çiçeklerine biz doğal soldurma ve doğal kurutma işlemine tabi tutuyoruz. O işlemlerin sonucunda nihai ürün elde etmiş oluyoruz. O nihai ürünün analizlerini yaptıktan sonra paketleyip satışını gerçekleştiriyoruz. Çay çiçeğinin yumuşak bir içimi, polen aroması tadında bir aroması vardır. Ayrıyetten de papatya çiçeği gibi rahatlatıcı bir özelliği vardır. Çay çiçeğini demleme için 85 santigrat derecedeki bir suya ihtiyacımız vardır. Kaynamış suyu kaynatıyoruz, 5 dakika dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra bir bardak sıcak suyun içerisine bir tutam çay çiçeğini ekliyoruz.
Evet, şu değil mi?
Evet. Posasını süzdükten sonra buradaki gördüğünüz gibi posasını atmıyoruz. Bu posa 3 defa daha demlenebiliyor. Burada size ikram da edeyim. Bu şekilde direkt demleyebildiğiniz gibi yeşil çayın içerisine de katarak demleyebilirsiniz. Hatta siyah çay demlediğinizde siyah çay 15 dakika sonra demlendikten sonra içerisine 1-2 tane yaprak atarak da değişik bir aromada elde etmiş oluyorsunuz. Ayrıyetten içerisinde biliyorsunuz çay çiçeğinin yüksek derecede antioksidan var. Grip olanlar insanlara da balla beraber, limonla beraber tüketmesini tavsiye ediyoruz.
Evet, bu nereden alınabilir? İnsanlar merak ediyorlar tabii. Ne kadar üretiliyor yılda?
Şöyle
Kaç paradan satılıyor?
6 kilogram yaş çay çiçeğinden biz 1 kilogram kuru çay çiçeği elde ediyoruz.
Evet.
Satışını da Rize'deki çay çarşısındaki mağazamızdan online olarak da internet sitemizden alabilirler. Hatta bu sene biliyorsunuz çay çarşısındaki merkezimize yurt dışı ve yurt içinden bir sürü misafirlerimiz geldi. Onlar da ürünlerimizi çok beğendiler. Özellikle Arap turistlerin de çok ilgisini çekti.
Evet, farklı olduğu için herhalde değil mi?
Evet.
Yani bildiğimiz siyah çaydan farklı olarak üretilen bir Yeni çay çeşidi de Çaymer üretime kazandırdı.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bizlere afiyet olsun diyelim.
Evet, değerli misafirlerimizi de Çay Çarşısı'ndaki mağazamıza, tesisimize çay çiçeği çayını deneyimlemek için bekliyoruz.
Şimdi çay çiçeği son zamanlarda çok revaçta. Çayın içeriğindeki bileşikler çay çiçeğinde de mevcut. O yüzden çayın biliyorsunuz üzerinde yapılan bir sürü araştırma var. Antikanser olduğu, antienflamatuar özelliğe sahip olduğu, antioksidan özelliğe sahip olduğu biliniyor. Bu bağlamda çay çiçeği de aynı özelliklere sahip olduğu için çaya ek olarak çay çiçeği de tüketilmeli. Daha çok öksürük ve balgam giderici olarak kullanılıyor. Takviye gıdaların içinde çok kullanılıyor. Yurt dışında kullanımları bu şekilde. Optimum şartlarda nasıl tüketilmeli adlı bir çalışmamız var. Şu an hala devam ediyor. İnşallah yakın zamanda sonuçlandıracağız.
Değerli Genel Müdürümüz yanımızda. Evet, yaptığınız çalışmaları sizlerden dinleyelim.
Öncelikle Çaymer'e hoş geldiniz Aytekin Bey. Çaymer, Rize Ticaret Borsası'nın özel bir işletmesidir. İPA 2 kapsamında Avrupa Birliği projesidir. Türk çay sektörüne hizmet eden bir kuruluştur. Üretim, paketleme ve laboratuvar hizmetleri sunan bir tesistir. Burada yaş çay olarak aldığımız çayları serüvenini bardakta sonlandırıyoruz. Aldığımız çayları işleyip çay haline getirdikten sonra tüm analizlerini kendi iç laboratuvarlarında yapan, daha sonra paketleme hizmetini de yapan ve piyasaya süren bir tesis Çaymer olarak.
Evet. Bugün de geldik biz burada çay çiçeğini aşamalarını gördük.
Evet.
Çay çiçeğini gittik tarladan, herhalde bu mevsimde toplanıyor.
Evet.
Topladık, getirdik burada. Çay çiçeği burada, hatta şurada sepetlerde de var.
Gösterebiliriz.
Aynı zamanda burada kurumuş hali. Bu herhalde güneşte kurutularak bu hale geliyor ve ardından çay şeklinde demleniyor.
Doğrudur.
Şurada da biz az önce bu çayı içtik. Şu demliği de gösterebiliriz.
Tadına bak. Evet.
Nasıl bu daha önceden böyle bir çalışma yoktu. Herhalde bu Çaymer'in, bu araştırma merkezinin bir ürünü bu çay ve şu anda bu satışa da sunuldu ve tadını ben baktım da çok da beğendim.
Yoktu. Tabii.
Güzel bir farklı bir ürün olmuş.
Evet.
Bunun aşamalarını bir anlatır mısınız?
Şöyle özetleyelim. Biz müstahsillerimizden belirli periyotlarda zamanı geldiği zaman bu çay çiçeklerini alıyoruz. Laboratuvarda ve Ar-Ge uzmanlarımızla beraber bu çayı soldurma işlemini yaptırıyoruz. Daha sonra laboratuvarda etüv şartlarında soldurarak görmüş olduğunuz gibi çay çiçeği olarak Bunun üretimini yapıyoruz. Bunun şu anda biz üretim yaptıktan sonra satışına 2 yıllık Ar-Ge bir çalışması sonucu bu yıl Rize'deki Çay Çarşısı'nda bulunan satış mağazamızda, tanıtım mağazamızda bunu halkımızın beğenisine sunduk. Çok da güzel bir talep oldu. İnsanlar geldi. Özellikle orada tüm yurt içi yurt dışından gelen misafirlerimize bu tadı denettik. Ve Arap turistler de olmak üzere güzel beğeniler oldu, güzel geri dönüşler oldu. Bu anlamda güzel bir değer kattığımıza inanıyoruz Çaymer olarak.
Evet. Hep bildiğimiz tabii kahvenin birçok türü var. Bugün burada farklı bir çay çeşidinde izlemiş olduk, görmüş olduk. Yeşil çay, beyaz çay, ardından çay çiçeği çayla herhalde ürün gamınızı da geliştiriyorsunuz.
Geliştirdik, evet.
Değil mi? Başka farklı ne var burada mesela?
Başka farklı olarak daha önceden de yapmış olduğumuz el yapımı yeşil çaylarımız var. El yapımı oolong çaylarımız var. El yapımı siyah çaylarımız var. Maça çayımız var. En son olarak da bu Ar-Ge'ye çay çiçeği çayımızı eklemiş bulunmaktayız. Çay çiçeği çayının böyle rahatlatıcı özelliği var. İcabında kış ayları geldiğinde içine nane, farklı lezzet, herkesin tad damak zevki farklıdır. İşte ıhlamurla karıştırıp ya da limonla karıştırıp çok farklı alternatifler yapılıp içilebilecek bir çay haline getirdik çay çiçeği çayını.
Evet, çay çarşısında, Çaymer'de bunu tadabilirsiniz, değil mi?
Evet.
Burada ücretsiz bir şekilde insanlar
Ücretsiz bir şekilde giden tüm halkımız oraya gidip bu lezzeti, bu yeni Ar-Ge'yi tadıp tabii satın da alabilirler.
hem tadıp hem satın alabiliyorlar herhalde.
Ama gitsinler oradaki o standımızı gezmelerini tavsiye ederim. Bu lezzeti tatmalarını isterim.
Evet, biz Çaymer Müdürümüz, Genel Müdürümüz Teoman Bey'e teşekkür ediyoruz. Bugün bizleri burada ağırladılar ve yaptıkları çalışmalar hakkında bize detaylı bilgiler verdiler. Bizi izlemeye devam edin. Rize'yi takipte kalın.